Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ım, sizlere kısa bir video çekiyorum. Karantina günlerinde evlerde vakit geçiriyoruz. Ben de evde vakit geçireyim derken e, videolar izliyordum arkadaşlar. Bunu fark ettim ve sizlerle de paylaşacağım. Evet arkadaşlar, on iki ve bir toplarsak on üç, on bir ve iki toplarsak on üç, on ve üç toplarsak on üç, dokuz ve dört toplarsak on üç, sekiz ve beş toplarsak on üç, yedi ve altı toplarsak on üç. Bunu bilerek mi yaptılar yoksa neden yaptılar bilmiyorum ama cidden güzel bir şey oldu. Hatta ben de kendim bir şeyler fark edebilmek için uğraşmıştım. Mesela on iki ve bir topla on üç, sırasıyla on üç, on dört, yani on iki ve bir on üç, on iki ve dört, iki on dört, on iki ve üç on beş derken böyle gidiyordu. Çıkarırsan da aynı şeyler oluyor. Arkadaşlar üstelik bir şey daha göstereceğim size. Bunları çizdim arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Hatta az sonra bunu e, renklendireceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. E, karantina için başka videolarım gelebilir arkadaşlar. Bunlar için kanalımı takipte kalmayı, abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlara e, istek videolar olursa yazın arkadaşlar. Ben de yapabilirsem çekip gönderirim.